Değerli kardeşlerim, saygıdeğer arkadaşlarım. Söz verdiğim gibi sekizinci videoda da sizlerleyim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere çok güzel şeyler anlatacağım. Yemin olsun çok eğleneceğiz. Bugün bir konuk oyuncumuz var. Hepinizin tanıdığı Sezer Serin. Benim koyduğum ismiyle Julio Cesar. Hepiniz tanıyor bunu. Derin bir adam. Eski muhtarın oğlu. Benden kaçamazsın. Seni vallahi bitireceğim. Diğer ismimiz